Merhaba dostlar. Bugün buraya ne kadar pandemi koşulları da olsa adalet aramaya geldiğiniz için ben size hepinize teşekkür ediyorum. Bizim şu anda ilk duruşmamız olacak. Ben kısa kesmek istiyorum. Çünkü sizden bir talebim, daha doğrusu bir ricam var. Biz duruşmaya gidelim. Ne duyacaklarımızı biliyoruz ama bir duyalım. Çıkışta avukatlarımızla beraber bizi beklerseniz çok mutlu oluruz aile adına. Hepinize teşekkür ediyorum.
Trabzon Adliyesi'ndeyiz. Bugün on yıl önce otuz bir Mayıs iki bin on bir tarihinde Hopa'da Erdoğan'ın mitingi öncesinde polisin sıktığı biber gazı ve diğer kimyasal gazlardan zehirlenip yaşamını yitiren dostumuz Metin Lokumcu'nun duruşması için buradayız. Bir dava açılabildi sonuçta on yıl sonra. Artvin Emniyet Müdürü, Hopa Emniyet Müdürü'nün de içinde bulunduğu e, güvenlik görevlileri aleyhine bir dava açıldı Asliye Ceza Mahkemesi'nde ölüme sebebiyet vermekten. E, kimyasal gazların ölüme sebebiyet vermesinden dolayı açılan neredeyse ilk dava. Burada dayanışma için buradayız. E, sonuna kadar bu sorunların ceza alması için ve adaletin sağlanması için mücadele edeceğiz. E, ve mutlaka ama mutlaka bu biber gazlarını insan sağlığına zarar veren, toplantı ve gösteri yürüyüşlerini yok eden bu gazların yok edilmesi için de e, çaba içerisinde olacağız.
Trabzon Adliyesi'ndeyiz. Metin Lokumcu e, davası için buradayız. E, otuz bir Mart, otuz bir Mayıs Hopa e, direnişinde e, kullanılan, polisin kullandığı yoğun gaz, gaz nedeniyle yaşamını yitirmişti Metin Lokumcu hocamız. Fakat on yıl boyunca e, gerekli yargılamalar e, yapılmadı. Bugün e, sorumlu olanlarla ilgili e, mahkeme görülmeye başlayacak. E, biz burada e, hem Metin Lokumcu hocamıza sahip çıkmak hem de e, polisin kullandığı e, ve ölümüne sebep ol-, sebebiyet vermesinden kaynaklı e, yargılamaların e, gereğince yapılması gerektiği üzerine e, bir e, duyarlılık oluşturmaya çalışıyoruz. Metin Lokumcu Karadeniz'de e, doğasına sahip çıkan, e, değerlerimize sahip çıkan, e, adaletten, özgürlükten yana bir e, insandı ve biz ona sahip çıkıyoruz. E, onun değerlerine sahip çıkıyoruz. Metin Lokumcu'yu sahiplenmek bugün de herkes için demokrasi demek olduğunu söylüyoruz. Karadeniz'de özellikle ekoloji mücadelesinde tutum almak demek olduğunu biliyoruz. O yüzden adliyedeyiz. E, buradan e, umarız ki e, doğru bir so-, yargılamayla gerekli e, sonuçları alabiliriz.
Trabzon'dayız. Bu davanın en önemli taraflarından bir tanesi bir adamı korumak için bütün bir ilçeyi gaza boğan bir iktidara karşı direnen halkın simgesiydi Metin Lokumcu. Ve maalesef geride kalan on yıla baktığımızda, yaklaşık on yıla baktığımızda Türkiye'nin Metin Lokumcu'nun ülkesi, düşlediği, uğruna canını verdiği ülke olmaktan çok daha kötü bir noktaya doğru savrulduğunu görüyoruz. A K P iktidarı her gün Türkiye'yi büyük bir karanlığa doğru sürüklüyor. Metin Lokumcu buna karşı halkın direnişinin en önemli simgelerinden bir tanesiydi. Bugün burada Metin Lokumcu'nun öldürülmesine giden sürecin faillerinin yargılanması için duruşmaya başlayacağız. Ama emri verenlerin emri uygulayanlardan daha az sorumlu olmadığını da hatırlatmak gerekiyor. Bakalım duruşmayı izleyeceğiz. Duruşma sonrasında tekrar değerlendirme yaparız.
Evet, bugün Trabzon Adliyesi'nde Metin Lokumcu için adalet e, talebiyle e, bekliyoruz. Birazdan e, mahkeme salonu al- alınacak. E, bayağı bir katılım olduğu gözüküyor. Barolardan başkanlar var, milletvekilleri var, siyasi kurum temsilcileri var. Tabii şeye özen gösterdik. Pandemi nedeniyle çok büyük kitlesel bir yığılma söz konusu olmadı. Dava çok önemli bir dava. Türkiye demokrasi mücadelesi açısından çok önemli bir dava. Ekolojik mücadele açısından çok önemli bir dava. Çünkü Metin Lokumcu hem demokrasi için hayatını e, kaybetti hem de ekoloji, yaşanabilir bir çevre, e, yaşam alanlarımızı savunmak için bir bedel ödedi. Hepimiz adına bir bedel ödedi. O yüzden biz onun hep sesi olmaya çalıştık. Onun çığlığını hep sürdürmeye çalıştık. Onun sesi ve çığlığının ne kadar anlamlı olduğu, onun o gün yani otuz bir Mayıs e, iki bin on bir tarihinde o durduğu e, tutumun, aldığı tutumun, e, haykırdığı e, sesin ne kadar anlamlı ve manalı olduğu o günden bugüne yaşadığımız gelişmelerle ortaya çıktı. Türkiye hem demokrasisini e, zayıf kaybediyor, hem ekolojisini, doğal yaşamını kaybediyor. O yüzden Metin Lokumcu'yu e, sahiplenmek aynı zamanda bu değerleri sahiplenmek ve yine de e, ve yine aynı zamanda on yıl sonra böyle bir davanın açılması da e, oldukça önemli, eksik de olsa oldukça önemli. Ama biz bu davanın eksikliğini e, gidererek e, Metin Lokumcu'nun katillerinin gerekli cezayı almasını e, talep ediyoruz, istiyoruz ve toplumsal muhalefet üzerine birçok ölüme yol açan bu biber gazı kullanımının da yasaklanması için bu davanın e, önemli bir başlangıç olmasını da talep ediyoruz.
Bugün e, Metin Lokumcu'ya adalet istemek için buradayız. Metin Lokumcu emekli bir eğitim emekçisi olarak e, H E S'lere karşı doğasına, toprağına, deresine, suyuna sahip çıktığı için, bu memlekette demokrasi özlemini dile getirdiği için e, hedef alınmıştı. Öldürücü kimyasal gazlar nedeniyle hayatını kaybetmişti. E, bugün burada Metin Lokumcu'ya adalet talebiyle birlikte Metin Lokumcu'nun savunduğu tüm değerleri savunmak, bu ülkeye eşitliğin, adaletin, demokrasinin gelmesi için bu mücadeleyi yükseltmek adına buradayız. Adalet sağlanana kadar da bu mücadeleden asla vazgeçmeyeceğiz.
Metin Lokumcu yoldaşımızın on yıl önce Hopa'da son derece haklı ve meşru demokratik bir eylem sırasında derelerimize, ormanımıza, doğamıza sahip çıkacağımız, çıktığımız bir süreçte, çayımıza, fındığımıza sahip çıktığımız süreçte, emeğe, demokrasiye, barışa sahip çıktığımız bir süreçte yasal, demokratik bir basın açıklaması, bir etkinlik sırasında kamuoyuna ve o zamanki başbakana Hopa'nın, Artvin'in, Rize'nin, Karadeniz'in, bütün ülkenin haklı ve meşru taleplerini bildirmek üzere toplandığı bir süreçte polisin müdahalesi sonucu, biber gazlı müdahalesi sonucu arkadaşımız kalp krizi geçirerek vefat etmişti. on yıllık süreç içerisinde sorumluların mahkemeye çıkarılması ve hukuk önünde adalet mücadelesini sürdüren ailemiz ve avukatları on yıl üzerine bu mahkemeyi açma sürecini başlatmıştır. Hopa'da başlayan mahkeme süreci Hopalılardan, Artvin'den, orada yaşayan halkımızdan, ailesinden, yakınlarından kaçırılarak Trabzon'a taşındı. Güvenlik gerekçesi bahane gösterildi. Trabzon'da ise Trabzon halkı, Trabzon'un mücadele insanları Metin Lokumcu'yu, onun hukuk mücadelesini, ailesinin adalet mücadelesini en üst düzeyde sahiplendi ve bugünkü mahkeme süreci başlatılmış oldu. Bugün ailesi, avukatlarımız, baro başkanlarımız, milletvekillerimiz, emek ve demokrasi güçleri, siyasi partilerimizin temsilcileri buradalar. Hep birlikte Metin Lokumcu arkadaşımız, yoldaşımız için adalet mücadelesini dayanışma içerisinde en üst düzeyde sürdüreceğiz. Bundan sonraki süreci de hep birlikte en iddialı bir şekilde takip edeceğiz ve Metin Lokumcu yoldaşımızın adaletini, hukukunu sonuna kadar koruyacağız. Bugün mahkemenin sonrasında bütün milletvekillerimizle ve temsil noktasındaki olan bütün dayanışma kurumlarıyla mahkeme sürecine ilişkin ayrıca bir basın açıklaması da yapacağız. Şimdi mahkeme sürecini başlıyor. Mahkeme salonuna geçeceğiz. Hepinize teşekkür ediyoruz.